Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Seda Sayan ve eşi Çağlar Ökten tatillerine İsviçre'de devam etme kararı aldılar. Ünlü çift İsviçre'ye seyahat etti ve oraya varır varmaz beraberce romantik pozlar vererek sosyal medya hesaplarından paylaştılar. Onların bu paylaşımlarını hayranları bol beğeni yağdırdı. İkilinin mutluluğu dikkat çekti. İsviçre'de aşk tazeleyen çiftimiz birbirinden romantik ve muhteşem karelerini bizlerle paylaşmaya devam ediyor. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.